Fanı olduğunu söyleyen Didem Soydan, beyaz renkteki cesur göğüs dekolteli kıyafetiyle bakışları üzerinde toplarken kendisini bakın kime benzetiyor.
Ben seçtim. Bak bembeyazım. Prenses Leia da öyle. Ben iyi tarafı seçtim.
Güzel manken Arda Turan'la haklarında çıkan aşk dedikodularını ise bir kez daha yalanlıyor.
Ben kendisini zaten gıyaben tanıyorum. Yani bizim Türkiye'de hepimizin tanıdığı ve başarılarıyla gurur duyduğumuz birisinden bahsediyoruz. Ben gıyaben zaten tanıyordum. Bu arada tanışma haberinde bir yalan yok. Biz tanıştık zaten ama tanıştık yani, evet, ve bir doğum günü partisiydi ve bizim haricimizde en az 50 kişi de oradaydı. Herkesle beraberdik. Tabii ki de orada kendisi haricinde bir sürü kişiyle de muhabbet ettim. Ama normal.
Ekin Türkmen de orada. Güzel oyuncunun bilim kurgu filmleriyle arası nasılmış bakalım.
Bilim kurgu seviyorum ama bana daha şimdi ayıp edeceğim <laughs> hayranları için ama daha az derinlikli geliyor. Yani ben daha farklı filmleri seviyorum. Yani Harry Potter serilerinde çok ilgilenmiyorum. <laughs>
Rotamızı son olarak Nişantaşı'na çeviriyoruz. Bir mekanda İrem Derici ile Lider Şahin baş başa keyif yapıyor. El ele terk eden Derici hastalık bahanesiyle röportaj vermeye yanaşmıyor. Erkek arkadaşı da Çakır Keyif sevgilisini bir an önce taksiye bindirme derdinde.
İyi geceler, iyi akşamlar. Hastayız. Hemen koşuyoruz eve. Çok özür dileriz. Bay bay.
Aynı gece Lider Şahin'le birlikte çektirdiği bir fotoğraf karesini sosyal medya hesabından paylaşan Derici, fotoğrafın altına "Dünyayı bir elle fethedebilirim, diğer eli tuttuğum sürece" yazarak sevgilisine olan aşkını bir kez daha haykırıyor.